Yok. Para ver alacaksan ya.
Hocam benim çıkacağım para o.
Abi alamazsın. Ben alamam.
Benim olur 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 dersen beni arayıp parası var.
Ben açık ve net söyleyeyim. Ha, adam bana kırk bin lira istedi. Ben sana kalkıp da kırk bin lira al demeyeceğim abi. Ha, simental buzağı.
Çağatay abi otuz beş demen lazım.
Baba.
Ha, yapma.
Abi neyin pazarlığını yapıyoruz?
Baba benim
otuz beş demen lazım.
Simental Ceyhan'ım. Simental erkek dananın buzağının pazarlığını yapıyoruz.
Şu öndekinin mi abi?
Evet öndekinin.
ba, bana bana yarayacak bu.
Ya sen de
Sen ne diyorsun abi? Sen ne mal?
Ha,
ekmek
Ya kırk bin
anladım mı? Ben de.
Ama vermiyorlar abi.
lira dediler bize. Biz kırk bin lira demedik. otuz sekiz bin lira al dedik.
Bak yemin edeyim bu kadar
Evet.
Yani bunu
buzağı elli liraya hocaya ben verdim.
Ha. Ben bu
Kardeşimiz ne veriyor?
doğrudur.
kadar elli, bak Belçika'yı elli bin lira aldım, elli bin lira.
Yemin edeyim ben verdim.
Doğrudur abi, gözüm seni kesmiştir.
Ha.
Hocam konuş sen bir fiyat daha
Abi o
Benim gözüm bunu kesiyor.
konuş.
konuşsun ya. Ya aldım parayı vermiyor abi.
otuz iki sen konuş.
Ya abi
otuz iki lira.
Sen konuş hocam.
alamazsın. Çağatay
Sen otuz beş demen
Olursa olur.
korkma sen.
lazım Çağatay abi.
Baba otuz, otuz, otuz iki kötü para vermedim ben.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Olur dersen kalsın bende.
Abi aldım. Çağatay'ım alamazsın ya. Ben sana ne diyorum bak.
Hocam doğrudur.
Sen otuz üç otuz dörde getir gel ben senden alayım dedim.
Doğrudur.
Alayım ya. Ben görmeden alıyorum.
Tamam hocam, de, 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 denk geldi de ekmek yiyeceğini biliyorsun, ben getiririm hocam.
Bak adamlar hiç görmeden alıyor. Ben görmeden aldım adamdan. Belçika'ya aldım bunu bak Belçika. elli bin liraya aldım bunun Belçika'sını.
Gözün kesmiştir.
Ha.
Almışsındır.
Allah be ben zarar ediyorum kardeşim.
Valla ben de kötü para vermedim hocam. Olur, der, olur dersen bizim araba getirelim.
Kötü para veriyor. Yok Çağatay vermezsin. Buzağısı otuz bin lira bunun çiftlikte ya.
Ama olur diyorsan benim.
Çiftlikte otuz bin lira buzağısı. Adam doğduğu gün, doğduğu günde altmış lira süt parası koyuyor. İster al ister alma diyor.
Doğrudur abi.
Ha.
Abi kardeşimiz ne verdi?
otuz iki bin lira dedi Ceyhan.
Arada kaç para vardı abi?
Ben otuz sekiz liraya al dedim. Hadi ben bir, bir lira daha almayayım. YouTube'a koyacak bunu otuz yedi lira sana Ceyhan hatırına.
otuz iki, otuz iki lira kötü para değil hocam.
Zarar eder güzel kardeşim. Alamazsın Ceyhan. Bak sana herkes burada bir şey söylüyor.
Doğrudur. O, olur dersen, olur dersen otuz iki bende kalsın.
Aa, alacaksan para. Çağatay'ı vermezler. Sen de vermezsin. Al. Sen buzağı çeksin Ceyhan bak.
Şöyle abi.
Simente aleyküm selam abi.
Arkadaşlar sizden ricamız bir de bunun ederini yazarsanız sevinirim yorum kısmında.
Ha.
Tamam mı?
Abi üç dört aylık simental buzağı abi.
Abi kaç aylık bu? üç dört aylık simental buzağı.
Evet.
Şakır şakır gelir.
Sütünü almış.
Ha, hayvanın geviş alması bak. Maşallah kırk bir kere maşallah.
Evet. Sağlığı yerinde.
Ağrısı bender.
He, ağrı simental abi.
Maşallah. Ya abi zaten senin getirdiğin mallar
Hocam olur dersen o
Ceyhan'ım
zaten kaliteli oluyor.
yarar bana.
kardeşim.
Şu anda şunu bir kelime kullandın abi.
Söyle.
Sen ne kadar kaliteli mal aldığını fark ettim.
Hocam.
Çiftlikte dedin süt parası koyuyorlar ya.
Evet.
Çiftlikte buzağı doğduğu günden beri satış gününe kadar ne kadar süt içtiyse şey fiyatın üzerine ekleniyor.
Hocam kolay gelsin.
Aynen öyle Ceyhan. Aynen öyle.
Oradan anladım kaliteli mal aldığını abi.
Aynen öyle.
Ağır yerlerden mal aldığını.
Çağatay. Buraya gel, buraya gel.
Efendim hocam.
Bir şey söyleyeceğim ben sana bak.
Kardeş ama abi
Vallahi hocam ben çiğ para vermedim. Olur
Hayır hayır.
kardeşimiz
Hayır hayır alamaz.
dersen daha, daha da çıkamam.
Ben sana başka bir şey söylüyorum. Lan alma al.
kardeşimizi kırma.
Lan al diye demiyorum.
Doğrudur. Doğrudur.
Böyle dana bulursa bana otuz üçe otuz dörde getir gel.
Tamam. Al abinin numarasını.
Anladın mı?
Telefon sana veriyor.
Bana getirin gelin böyle danaları.
Abi bu diğer simetre ne istiyorsun abi? Kıvırcık olan.
Abi elli bin lira kırk sekiz bin lira bıraktık onu da. Kıvırcık simente.
O kaç aylık abi?
Abi o da altı yedi aylıktır.
Maşallah. Kalite mi kalite.
Dananın kralı.
Diğerleri hoştayın hoştayın ne istiyorsun abi?
Onlar Akbaş abi.
Başlayalım.
Akbaş abi.
Önlerde Akbaş abi. beş yüz otuz bir altı yüz kırk dört.
Bir dakika.
Kazanıp kazanma önemli değil.
Evet.
Sen geldin bak. Adama biraz önce geldi. Ne dedim? kırk bin lira dedim. otuz dokuz, otuz sekiz. Ben sen sabahleyin elimi tuttum. otuz yedi bin lira.
Hocam otuz iki lira. Çıkacak olan para o.
Alamaz.
Doğrudur.
Alamaz. Ekmek yiyemez.
Doğrudur.
Zarar ederim. Ben açık ve net söylüyorum. Bak ben ne dedim sana?
Al, aldığımda bulduğumda seni getirivereceğim.
Ben iş olsun. Ya bul bana getir gel.
Söz.
Ben hep iyi mal alırım. Beni biliyor.
Söz.
Ha, benim nasıl mal alacağımı biliyor.
Dediğim gibi o iş olursa da
Kalitede şaşmaz.
Sağ ol, hiç
Evet
göndereceğim.
sıkıntı yok.
arkadaşlar pazarlık olmadı.
Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol Ceyhan'ım. Sana da kolay gelsin kardeşim.
Daha pazara girmedik. Yolda yakaladık seni abi.
YouTube'daki bütün izleyenlerine sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum. Herkese hayırlı işler, bol bereketli ürünler diliyorum abi.
Aleykümselam. Arkadaşlar e, gerçekten şunu da dillendireyim. Dillendirmesek olmaz. Eğer ki Ödemiş hayvan pazarında güzel kareler çekiyorsak bunun yüzde elli oranında Murat hocamızın katkısı vardır. Gerçekten hiçbir gün bize surat asmadı.
Eyvallah kardeşim.
Hep kardeşim gel, hoş geldin.
Allah razı olsun. Ne demek? Her zaman, her zaman.
Yardımcı olmaya çalıştın. Ay burada da ben de herkesin huzurunda sana canı gönülden teşekkür ediyorum.
Eyvallah Ceyhan'ım. Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Rica ederim abi.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Eyvallah abi.
Allah yardımcı olsun. Eyvallah güzel kardeşim.
Murat hocam.
Efendim kardeşim.
Abi de telefon numarası rica edelim senden.
Abi cep telefonumuz sıfır beş otuz bir altı yüz kırk dört on sekiz seksen üç.
Evet.
Yerimiz Manisa Salihli'de, Salihli Hayvan Pazarı'nın dibinde. Geldiği zaman arkadaşlar her zaman yardımcı oluruz Ceyhan.
Şimdi arkadaşlarımız gerek mal almak için seni arayacaklar.
Aynen kardeşim.
Gerek bir çayını içmek için arayacaklar.
Her zaman misafirimiz olsunlar. Alışveriş olup olmaması hiç önemli değil güzel kardeşim.
Herkese bir tas çorbamız, çayımız var diyorum.
Kapımıza gelen herkese her zaman güzel kardeşim. Tanrı misafirdir.
Abi teşekkür teşekkür ettim.
Ne demek? Her zaman başımız üstünde yeri var insanlarımız.
Görüşürüz. Eyvallah abi.
Eyvallah kardeşim, sen de sağ olasın.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi biz pazara doğru yürüyoruz. Yalnız yine her zaman olduğu gibi bugün de kuyruk oldukça uzun. Arabayı yaklaşık bir kilometre ileride bırakmak zorunda kaldık. Zaten yürürken de şöyle görüyorsunuz, arabalarda mallar var. Hatta bazen arabaların içerisinde pazarlıklar bile olmuş oluyor. Ticaret bile olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, kapıya yetiştik değerli dostlarım. Pazar kış aylarında arkadaşlar beşte açılıyor. Yaz aylarında ise dörtte açılıyor arkadaşlar. Sabaha karşı.
O selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Ne
Selam.
Cihan abi.
yapıyorsunuz gençler? Nasılsınız?
Mesko, mesko.
İyisiniz inşallah.
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Eyvallah abi, sabahın bu saatlerinde sallama fazla, telefonu sallıyorsun.
İyi misin? Kaç var abi?
Hayırdır ya, ne arıyorsunuz burada?
Cihan abi bizi bir çek böyle.
İyiyiz.
Çekeyim abi. Ne arıyorsunuz bu, sa bu saatte burada ya?
Gel abi. İyiyiz valla.
Sağ olasın abi.
Hayvan mı getirdiniz?
Hayvan almaya geldik.
Hayvan almaya geldin. Ne alacaksın?
Hayvan almaya.
Dana alacağız ya.
Dana alacağız inşallah. Ne alıyorsun? Renkli dana mı? Simentel mi?
Simental, simental abi.
Simental abi.
Kurbanlık mı alacaksın?
Kurbanı.
İnşallah, inşallah, inşallah olur.
Rekor rekor. İçeride görüşürüz abi.
Görüşürüz abi. Evet değerli dostlar, kardeşlerimizi uğurladık. Şöyle mallar kapıda duruyor. Ve arkadaşlar kapıdan giren mal başına para alınıyor ama kaç para alınıyor bilmiyorum arkadaşlar.
Abi o zaman işe.
Onu öğrenirsem sizlerle paylaşırım. Amca hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Üstüme gelme, dur yavaş. Nasıl gidiyor?
İyi. Sen nasılsın?
Sabahattin amca da tanıyorsunuz Torbalı'dan. Allah şükürler olsun. Arkadaşlar içeride görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim, hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Sizinle birlikte olmanın heyecanıyla yaşamakla birlikte geldik İzmir Ödemiş Hayvan Pazarı'na arkadaşlar. İzmir Ödemiş Hayvan Pazarı'nda sizler için nelere dinleyeceğiz arkadaşlar. Sizler için arkadaşlar e, hayvan fiyatlarına öncelik vereceğiz. Ve arkadaşlar tabii ki olmazsa olmaz hayvan ırkları, hayvan kiloları e, çekebildiğimiz kadar çekeceğiz. Ve arkadaşlar e, bugünkü videomuz küçük baş büyük baş bir videoda yer almış olacaktır arkadaşlar. E, biz iki video yaptığımızda videolar izlenmiyor. Neden izlenmiyor arkadaşlar? Ona da değinecek olursak araya Torbalı hayvan pazarı girmiş oluyor. Herkes Torbalı hayvan pazarına odaklanıyor arkadaşlar. Çünkü artık Torbalı hayvan pazarı e, İzmir piyasası, piyasasına küçükbaş olarak yön veren bir pazar oldu. O yüzden herkes ona odaklanıyor. Bu pazar arada kaynamış oluyor arkadaşlar. O yüzden sizleri büyükbaştan da mahrum etmeden hem büyükbaş hem küçükbaş çekeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık kırk elli dakikalık bir video olmuş olacaktır arkadaşlar. Sizlere dine bildiğimiz kadar fiyatlara, fiyatlarına deyince hayvanların hayvanların fiyatları oldukça yüksektir. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Şu an videoya başlamadık. Nedeni ise arkadaşlar şu anda bizim bölgelerde kuzu üç yüz on liralardan kesilmekte. Bunun da bilgisini verelim. Ee, büyük başta yaklaşık arkadaşlar iki yüz elli lira, iki yüz elli liraları buldu. Kusura bakmayın, çeviremedim. Hakkınızı helal edin. Ve arkadaşlar yağmurlu bir günde hep birlikte geçelim İzmir Ödemiş hayvan pazarına. Yalnız değerli dostlar, geçmeden önce de kesinlikle yanlış algılamayın. Bu bizim sizden ricamızdır. Kesinlikle emeğimizin karşılığı değildir. Abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Şöyle de gösterelim, gösterelim arkamızda arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz pazar yeri bomboş ama birazdan buralar dolup taşıyacak arkadaşlar. Burası arkam arkadaşlar, büyükbaş hayvan pazarı. Burası da küçükbaş hayvan pazarı değerli dostlar. Şimdi hep birlikte geçelim videomuza. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Evet sevgili izleyiciler, şu anda pazar yayaları için açıldı. Yani arasız girmek isteyen arkadaşlarımız giriyor. Yalnız araçlara saat beşte pazar açılıyor arkadaşlar. Kapılar açılıyor. Yazın dörtte arkadaşlar, kışın beşte açılıyor. Pazar hangi gün oluyor diyecek olursanız arkadaşlar, cumartesi günleri Ödemiş hayvan pazarı olmuş oluyor. Küçük baş, büyük baş ayrı bölmelerde aynı yerde. Şöyle de bakalım renkli mallar var mı arkadaşlar? Evet, artık yaya gelen hayvanların sonuna gelmiş bulunmaktayız. Birazdan kapı açılır. Arabalar içeri alınır. Evet, şu anda kapı açıldı arkadaşlar. Az önce boş gördüğünüz alan dolup taşıyacak arkadaşlar.
Evet, kaliteler inmeye başladı arkadaşlar. Maşallah Belçika mavisi var. Selamünaleyküm abim. Ne istiyoruz buna biz abi? Abimiz yetmiş iki istiyor arkadaşlar. Düve. Arkadaşlar biz bu pazarda şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Pazar biraz erken açılıp erken dağılıyor. Yani karanlığa denk geliyor. O yüzden tam net bilgileri ve görselleri alamıyoruz bazen. Kusura bakmazsanız sevinirsin. Ve çok yoğun olduğundan dolayı da abilerimiz bize vakit ayıramıyorlar. Yani ayırmak isteseler bile sınırlı olmuş oluyor bu vakit. Çünkü iki saat olmuş oluyor bu pazar. Hareketli olmuş oluyor ve bitiyor.
Bak caymıyorum. Sevildiğini bir hayırlar. iki bin aşağı kimse malı vermez burada. Ben ne diyorum? Adam yüz lira adamı satar ya, ben iki bin lira sana satmıyorum. Gerek yok, hayır gör mal senin.
Neyi pazarlıydı abi bu? Danan mı abi?
Güle gör hayrı gör ama gökü de batırmaz hayır gör.
Alan satan için hayırlısı olsun. Dana mı satıldı abi?
Ha.
Kaç lira abi?
yetmiş üç liraya.
yetmiş üç lira. Alan satan için hayırlı olsun. Bir adet Holstein danası arkadaşlar. Yaklaşık beş yüz kilogram kapağı açık arkadaşlar. Kurban olmaya hazır danamız. yetmiş üç liraya satıldı. Evet, burada da çıkmak istemeyen bir dev var arkadaşlar. Video. Vallahi bakalım çıkmıyor bu ya. Amma direndi arkadaşlar. İki kişi çekemiyor. Hatta iki kişi çekiyor. Bir kişi de arkadan ittiriyor. Yine de dana gelmek istemiyor. Dana akbaş arkadaşlar. Şu anda dört kişi arkadaşlar dana indiremiyor. Çıkacak herhalde arkadaşlar. Mübarek çıkmak istemiyor ya. Bu sakat arkadaşlar. Allah korusun. Vallahi buradan bir çıkarsa adamı demirlere yapıştırır. Evet arkadaşlar, Celepli'nin de bu tür dertleri var.
Arkadaşlar diğeri çıktı. Bu halen direniyor. Sizi burada fazla tutmam ama ben de merak ettim arkadaşlar. Çıkacak mı çıkmayacak mı diye. Burada biraz fazla zaman kaybettik. Çünkü hayatımda ilk defa böyle direnen dana görüyorum. Evet, çıktı gibi arkadaşlar. Oldukça güzel bir dana. Evet arkadaşlar, çıktı.
Kazancı iki yüz lira çevirdik ya, tamam. Para, gerek yok. iki yüz çevirdik ya.
Hayır.
Kazancı oldum. üç yüz ya. üç yüz lira para kazanıyor zaten.
Tamam yüz lira kaldı, yüz lira.
Abi gerek yok. elli, elli yüz mahvettim. Gerek yok.
Neyi pazarlı abi ya?
Abi o kadar olmaz ya. Bak ya. Ayırmayacağım karnları hepsini bitir.
Kuzuların pazarı arkadaşlar. Evet abi, YouTube abi. Selamünaleyküm abi. Neyi pazarlıydı abi? Erkek toklu mu? Abimiz kaç para diyor? Kaç para verdiler?
Yedi buçuk, yedi bin üç yüz.
Bitmiş pazarlık ya.
Gözünü seveyim bak, yorma. Çıkıyoruz zaten hayat yüzü yüzü muhabbetini yapmam.
Lafı bozma ya.
Yapmam işte. Abi toplan toplan. Gerek yok. Yedi buçuk
Cemaat üç kaldı da hayır göre.
Yedi buçuk olur. Kazanmıyor abi, para kazanmıyor. Nasıl Abi yok abi.
Kaldırdık ya.
Kazanmıyorum, kazanmıyorum, kazanmıyorum. Kazansam veririm ben, kırmam onu.
Arkadaşlar pazarlık olmadı. Şu toklu pazarlığı.
Kökü zarar etsin.
Abi selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar olsun. Abi iki kuzulu daire ne istiyorsun? on lira mı? Kuzular erkek dişi? İkisi de erkek arkadaşlar. Evet, kuzulu koyunlar geldi. Yağmurdan dolayı hayvanlar çıkmak istemiyor değerli dostlar. Bak hemen yatmaya çalışıyor. Bakalım buradan ne çıkacak. Aynı zamanda yağmurlu bir gündeyiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün niye yağmura rağmen geldik Ödemiş hayvan pazarına? Bugün çalışmış olacağız. O yüzden sizi videosuz bırakmamak adına Ödemiş hayvan pazarına geldik.
Maşallah. Burada da arkadaşlar oldukça kaliteli bir kıvırcık erkek toklumuz var. Bu da genç erkek toklu arkadaşlar. Artık koç diyebiliriz hayvana. Ama yaşlı değil. Yalnız sahibini bulamadım. Şu anda arkadaşlar sahibini aradık, bulamadık. Sahibini bulduğumuzda sizler için mutlak bilgilerini alacağız. Bülent abi, kimde bu? Sen mi? Ciddi kimde ya? on iki lira mı? on iki bin lira istiyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar burada oldukça kaliteli hayvanlar var. Gördüğüm kadarıyla Doğu Friz melezleri var arkadaşlar. Bu hayvanların peşine düşeceğiz sizler için. Çünkü kaliteyi hiçbir zaman boş bırakmayız. Şu hayvanlar arkadaşlar indiklerinde karanlıkta görünmüyordu. Birazdan abimizden bilgileri alacağız. Evet arkadaşlar, daha halen mal gelmekte şu anda. Yalnız bugün bir sıkıntı var. Yerler ıslak olduğundan dolayı hayvanlar inmek istemiyor. Bunlar güzel indi, iyi. Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam.
Videodayız, YouTube'dayız abi. Sizin koyunlarınız gerçekten oldukça kaliteli. Bunlar Tahirova, hatta hatta Doğu Friz melezleri diyebileceğimiz hayvanlar. Şu karşıda arkadaşlar kulaklara bakın, o kuzu.
Evet abi.
Bunlar dolu boş abi.
Valla ben de bilmiyorum.
Siz de bilmiyorsunuz.
Ben bilmiyorum.
Alıp satıyorsunuz.
Evet abi.
Yani kimseye de kısır diye vermiyoruz. Zaten bunlar kesime de gitmez. Bunlar genelde damızlık olarak kullanılıyor değil mi abi?
Evet abi.
Ne istiyoruz abi biz bunlara?
Sekizer lira istiyorum abi.
sekizer lira tanesine.
Evet abi.
Ee, analı kızlı mı yoksa
Yok yok. Analarını.
kelle başı?
Analarını istiyorum sadece. Kuzular ayrı fazla.
Analarına istiyorum. Kuzulara kaç para abi?
Kuzular beşer buçuk lira abi.
Beşer buçuk. Teşekkür ettim. Allah razı olsun abi. Görüşürüz. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Evet arkadaşlar, geldik Ödemiş'in kaliteli adamına ve kaliteli mallarına arkadaşlar. Eyüp amcamıza geldik. Selamünaleyküm. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Yine her zamanki gibi üşütmüşüz. Eyüp amca selamünaleyküm Eyüp amca. Bölüyorum pazarınızı, kusura bakmayın.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sağ ol.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Sizler de hoş geldiniz. Şöyle bakalım bugünkü kaliteler neler.
Kalite Ha bunlar var işte, bölme var, kuzula var.
Abi senin getirdiğin bütün mallar abi damızlığa dayalı beslenebilen mallar ya.
Erkek kuzula var. Evet, evet.
Bunlar dolu boş abi.
Bunlar gebe.
Gebe.
Gebe. Ağır gebe.
Oldukça genç hayvanlar.
He, genç.
Ağırlıklı olarak toklu şişek değil mi abi?
Evet. Heh, aynen öyle.
Ne istiyoruz bunlara biz?
Altı buçuk diyor bunlara.
Altı buçuk.
Evet.
Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol kardeşim, sana da hayırlı işler olsun kardeşim.
Kendine iyi bak. Var mı bir isteğin abi?
Allah'a emanet olun. Sağ ol.
Evet arkadaşlar, sizlere dediğimiz gibi pazar doldu taştı. Şimdi hep birlikte pazara ineceğiz. Bakalım fiyatlar ne durumda değerli dostlar. Ey maşallah.
Arkadaşlar şöyle bir kenarda duralım. O bizi indirir yoksa. Evet bunlar kardeşimiz de.
yüz doksan dedik.
Abimiz yüz doksan dedi. Ben sormadan müşteri sordu.
Onlar değil ya şu arkadaki.
E, arkadaşlar mı? E bunlar yüz beş mi abi? Ben yüz doksan onun üzerinde tartışacak seninle de. Abi bunlar simetel mi abi?
Evet.
yüz beş bin lira para istiyor. Kaç aylık bunlar?
Birer yaşında.
Birer yaşında. İkisi de erkek.
Evet.
Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Bir de yüz doksan lira dediklerine bakalım.
Şu arkadakiler abi.
Şu ikisi değil mi abi?
Evet.
Maşallah. Ben de diyecektim bunlar nasıl yüz doksan lira oluyor? Bunların kapağı falan açık değil mi abi? Kurbanlık olur.
Kapaklı kapaklı.
Sıkıntı yok. Kaç kilo var abi şu sağdaki olan?
İkisi bin dört yüz küsur kilo.
bin dört yüz kilo. Nereden geliyorsunuz abi siz?
Aydın, Nazilli.
Aydın. Eyvallah abim. Hoş geldiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın abi. Evet arkadaşlar burada da gebe koyunlar var. Abimiz dört bin lira para istiyor arkadaşlar bunlara. Bunların ırkları Tahirova melezleri arkadaşlar. Kıvırcıklar. Yalnız hayvanlar biraz bakımsız. Şöyle gösterelim değerli dostlar. Bugün yağmurdan dolayı Ödemiş hayvan pazarı biraz zayıf.
Ülken daha Metin Yıldız var.
Selamünaleyküm abim.
Aleyküm selam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol.
Seni burada da yakaladık.
Yakaladı ya.
Ercan abi ne getirdin?
Dana düve getirdi.
Dana düve şöyle bakalım. İki tane kara.
Evet.
Erkek dişi bunlar.
Bir dişi bir erkek.
Bir dişi bir erkek. Ne istiyoruz erkeğe?
elli beş. İkisi elli beş ikisi.
Erkeğe elli beş. İkisi elli beş. Ben tanesi elli beş anladım. Hayırlısı olsun abi.
Sağ ol.
Kaç aylıklar bunlar?
Beş beş buçuk aylık.
Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Evet arkadaşlar ara ara görsel de gösterelim sizlere. Şöyle bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne yapıyorsun? Nasılsınız inşallah?
Sorma abi.
Eyvallah. Ne istiyoruz ineklere?
yüz kırk diyorum abi.
yüz kırk mı?
Evet.
İkisine.
Evet abi.
Arkadaşlar inekler güzel. Bıçaklık mı damızlık mı?
Damızlık abi.
Damızlık. Meme takımda herhangi sıkıntı yok.
On numara. Bir şey olur sinek bizim geri.
Bunlar boş değil mi bunlar?
Boş.
Boş. Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol abi.
Gençler selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne arıyorsun bu saatte burada ya?
E, vallahi koyun almaya geldik ya.
Koyun mu almaya geldin?
He.
Pazarın girişinde sen değil miydin gör görüştük seninle?
Benim.
Sen miydin? Orada dana alıyordun, burada koyun mu alıyorsun?
Evet.
Dana pahalı mı geldi?
Pahalı geldi ya.
Nereden geliyorsun?
Ben.
Evet.
Kaynaklar.
Kaynaklardan geliyorsun. Buca'dan.
Çekme onu.
Oğlum niye çekme lan? Valla sen merak ediyorsun herhalde hayvancılığı. Yoksa bu yağmurda, bu çamurda, bu saatte şu anda yatakta olman gerekirken hayvan pazarındasın. Abi siz ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
İyi vallahi ben ne yapalım.
Mal mı aldınız abi?
Hayvan aldık işte.
Nasıl fiyatlar abi?
Vallahi biraz pahalanmış hayvanlar ya.
Biraz yükselmiş değil mi abi?
Büyük baş aldık.
Büyükbaş. Kurban için mi alıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz?
Kurban için.
Kurban için. Kurbana beslemek için. Allah yardımcınız olsun abi. Görüşürüz abi, var mı istek arzunuz?
Yok abi canın sağ ol.
Eyvallah, kendinize iyi bakın abi. Evet sevgili arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri takip etmeyi unutmayın değerli dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.